Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ada. Bugün size tam bir saatte bile okuyabileceğiniz kitaplardan bahsedeceğim. Kahvemi aldım, videoya hemen başlıyorum. İlk olarak herkesin çokça paylaştığı bir yazarla başlayacağım. Stefan Zweig diye okunuyormuş aslında ama çoğu zaman hepimiz Stefan Zweig diye okuyoruz. Bir Çöküşün Öyküsü benim çok sevdiğim kitaplarından. Bu toplamda 50 sayfa bir kitap. İktidar sahibi bir aristokrat bir kadının hikayesi aslında. Çok kısa bir öykü ama olayın içine çok çabuk giriyorsunuz ve o kadın için hem üzülüyorsunuz hem kendinizi onun yerine koymaya çalışıyorsunuz. Yani çok kısa bir kitapla bile bunu başarabilen harika bir yazar aslında. O yüzden ben bu yazarın kitaplarını çok seviyorum. Hemen hemen bütün kitaplarını da okudum diyebilirim. Şu anda sadece 3 tanesini seçtim. Kısa olanları. Bir de Olağanüstü Bir Gece. Bu da çok güzel bir kitaptı. Diğeri de Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Dediğim gibi bunlar çok kısa kitaplar. 60-70 sayfalık kitaplar. Bir günde bile çok çok rahat bitirebilirsiniz. Bu arada bu kitapları sevdiklerinize de hediye olarak alabilirsiniz. Yani herkesin beğeneceği güzel kitaplar. Kendisi pesimist bir yazar olduğu için kitaplarda sizi birazcık bunalıma sokabilir, gerilim yaratabilir, birazcık sıkabilir ama tam karantina dönemlerinde okunacak kitaplardan diye düşünüyorum. En popüler kitabı Satranç, onu zaten söylemiyorum bile. Onu da okuyabilirsiniz eğer okumadıysanız. Diğeri Halilcibran, Ermiş kitabı. Halil Cibran'ın aslında diğer kitapları da çok güzel ama benim en sevdiğim ve en favori olan kitabını paylaşmak istedim. Daha önce hiç Halilcibran okumadıysanız nasıl tarif edebilirim diye düşünüyorum. Birazcık böyle Nietzsche, birazcık Ömer Hayyam, böyle ikisinin karışımı gibi geliyor bana, bilmiyorum tam olarak. Lübnan asıllı Amerikalı felsefe yazarı olarak tanımlanıyor. Mistik şair, ressam ve romancı olarak tanımlamışlar. Ben bu kitabını neden çok beğendim? Biraz böyle söylev, biraz aforizma, biraz deneme tadında geçiyor. Hani her bölümde farklı bir konudan bahsediyor. Mesela bir tanesi özgürlüğe dair bir yazı. Diğeri akıl ve tutkuya dair, yasalara dair, suç ve cezaya dair gibi gibi böyle her konuda birer sayfa küçük küçük işte anlatılar, denemeler, söylevler içeriyor. Şimdi diğer kitap Tolstoy İtiraflarım. Yine çok kısa bir kitap ama fikir olarak çok güzel. Birazcık daha böyle hayatın anlamını aramaya yönelik bir kitap. Yani biraz daha böyle varoluşsal kitapları seviyorsanız mutlaka okumanız gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela altını çizdiğim bir yer var. Şu an okuyunca hatırlayabiliyorum.
Biraz böyle hiçlik, biraz böyle nihilist tadında böyle söylevleri de var. Çok hoşuma gidiyor. Güneşleri ve galaksileriyle çok gerçek olan bu evren aslında zaten bir hiçliktir. Yani biraz böyle Nietzsche'yi sevenler mutlaka bu kitabı okusun diyerek kapatmak istiyorum. Çok kısa ama gerçekten çok güzel okunması gereken bir kitap diye düşünüyorum. Bunu da bakabilirsiniz. Fiyat olarak da 10 lira gibi bir şeydi galiba. Bayağı uygun. Bir tane de şiir kitabı ekledim. Ben şiir kitabı okumayı aslında çok seviyorum. Ama son zamanlarda yani pek fazla şiir kitabı okumadığımı fark ettim. Bunu görünce hatırladım. Bunu ben birkaç yıl önce okumuştum. Pablo Neruda 20 Aşk Şiiri ve Umutsuz Bir Şarkı. Pablo Neruda'nın dilini gerçekten çok seviyorum. Çok tatlı bir kitaptı. Bu da böyle her şiir kitabı gibi hemen bitiyor. Ama böyle ara sıra açıp açıp hani birkaç bir şey okuyabiliyorsunuz. Bu arada kitabın içinde görünüyor mu bilmiyorum ama çizimler de var. Güzel bir kitaptı. Fiyat olarak da 11 liraymış ama yani bu 4-5 yıl önceki bir kitap. Şu an muhtemelen zam gelmiştir. Şiir kitabı demişken bir tane daha eklemişim. Didem Madak Grapon Kağıtları. Bunu da çok seviyorum. Bu da bir günde bitebilecek bir kitap ama böyle dönüp dönüp tekrar tekrar okunabilecek bir kitap. Biraz böyle Didem Madak okuduğumda içim parçalanıyor. Gerçekten çok seviyorum. Diğer kitaplarını da çok seviyorum ama bir tane örnek olsun diye bunu ekledim. Buna da bakabilirsiniz. Bir günde okunabilecek harika kitaplardan bir tanesi Hemingway'in Yaşlı Adam ve Deniz kitabı. Kitap tek bir mekanda geçiyor ve bir yaşlı adam üzerinden müthiş bir şekilde hayatta kalma öyküsü anlatılıyor. Biraz böyle kelimelerle insanı büyülüyor ama bir yandan da böyle geriliyorsunuz hani olacak mı olmayacak mı diye. Hani spoiler vermiyorum ama çok böyle heyecanlanmıştım ben okurken. Hemen bitirmiştim. O yüzden büyük küçük demeden bence herkes bu kitabı okumalı. Yani böyle hediye alınabilecek de bir kitap bence. Favorilerden birisi. Fiyat olarak da 12 liraya almıştım ama dediğim gibi kaç yıl önce. Diğer sevdiğim kitaplardan birisi Abidin Dino, Pera Palas. Yine içinde harika çizimlerin yer aldığı böyle minik minik denemeler diyebiliriz belki de. Böyle küçük küçük anlar var aslında. Benim çok beğendiğim, çok keyif aldığım bir kitaptı bu. Sel Yayıncılık'tan almışım ve fiyat olarak da 10 liraya almışım. Dediğim gibi çok uzun zaman önce almıştım bunu. Bunu böyle hala açıp açıp ara sıra okuyorum, çizimleri inceliyorum. Abidin Dino'yu çok seviyorum ben. Ressam, aynı zamanda yazar. O yüzden bu tarz kitaplara da bakabilirsiniz. Hazır karantinadayken çok böyle bunalım takılmak istemeyenler, birazcık daha böyle eski İstanbul'u görmek isteyenler, hissetmek isteyenler Abidin Dino'nun kitaplarına da bakabilir.
Abidin Dino demişken yine o tatta Ferit Edgü kitaplarını çok seviyorum. Onlardan bir tane eklemek istedim. Kaçkınlar kitabı benim çok uzun zaman önce okuduğum bir kitaptı. 1950 kuşağını anlatan yazarlardan aslında. Eğer biraz daha böyle farklı bir şeyler okumak istiyorsanız, Türk Edebiyatı'nın böyle 1950-1960'lı yıllarına dönmek istiyorsanız, böyle yalnızlık temalı, birazcık da tabii ki de hayatın içinden, o klişede söylemezsem olmaz. Birazcık da böyle mizahi de bir tarafı var. O yüzden ben Ferit Edgü'nün kitaplarını çok seviyorum. Birazcık kitabı hırpalamışım bu arada. Normalde böyle değil. Fiyat olarak da 8 liraya almışım yıllar önce. Şimdi ne kadardır hiç bilmiyorum. Kesinlikle böyle çok popüler şeyleri işte okumayayım artık ya da hepsini okudum ne okuyayım derseniz Ferit Edgü Kaçkınlar kitabına bir bakın derim. Şimdi diğer iki kitap da muhtemelen kimsenin YouTube'da önermediği kitaplardandır. Modern Sanat Üzerine diye böyle minik bir kitabım var. Ben bu kitabı çok iyi hatırlıyorum. İzmir'deyken almıştım. Forum Bornova'dan almıştım. Bu kitabın içinde de bu arada minik minik çizimler var. Ben hep böyle kitapları seçmişim. Şu an fark ediyorum. Kitabın konusu aslında adından anlaşılacağı gibi zaten modern sanat üzerine ama yani böyle işte çizgi nedir, nesne nedir, işte sanatçı nedir, sanat eseri nedir diye böyle minik minik anekdotlarla, böyle yanında küçük çizimlerle birlikte anlatıyor ama çok keyifli bir kitaptı. Bu da böyle bir günde bitebilecek kitaplardan. Ben bayağı bir yerin altını çizmişim bu arada. Mesela bu sayfada renk, ton, nitelik gibi kavramlar var. Ama bunları böyle çok akademik bir dille anlatmıyor. Biraz daha böyle modern bir şekilde anlatıyor diyebilirim. Özellikle sanat üzerinde yoğunlaşan, biraz daha özel yetenek sınavlarına hazırlanan ya da sadece merak ettiği için bu alan hakkında bir şeyler okumak isteyenlere tavsiye ederim. Güzel bir kitaptı. Fiyat olarak dediğim gibi 5 liraya almışım ama şu an ne kadardır hiçbir fikrim yok. Bu da yine hiç kimsenin <laughs> muhtemelen YouTube'da tavsiye etmemiş olduğunu düşündüğüm benim favori kitaplarımdan birisi. Psikiyatri ve Mitos diye bir kitap. Yani şöyle söyleyeyim. Ben bu kitabı yaklaşık bir 8-9 belki de 10 yıl önce okudum ama hala bazı şeyleri çok net hatırlıyorum. Kitabın esas konusu şu: psikiyatrinin içindeki mitoslar, yani mitolojik öykülerdeki o karakterlerin günümüzdeki işte psikiyatriye nasıl yansımış olduğu ya da mesela bir kelime var psikiyatride, onun aslında işte mitolojiden geldiği, mitolojideki bir karakterden geldiği ya da bir olaydan, bir hikayeden geldiğini anlatıyor. Onların bağlantılarını kuruyor.
Ve çok çok keyifli bir kitaptı. Mesela milattan önce 5. yüzyılda yaşamış olan Narkisos diye birisi varmış. Ve bu böyle kendisini aşırı beğenen bir karaktermiş. Ve bu karakter psikiyatriye işte yıllar sonra günümüzde narsisizm olarak geçiyor. Belki de narsisizm demek istiyordu ama burada o şekilde yazmışlar. Yani bilmiyorum, psikolojiye, mitolojiye, psikiyatriye ilgi duyuyorsanız bunu da bakabilirsiniz. Bu kadar. Yani benim şu an anlatacağım kitaplar bu kadar. Daha çok fazla kitabım var aslında. İsterseniz bir kitap tur videosu da çekebilirim. Bu videoda böyle hem çok bildiğiniz yazarlardan hem de belki de hiç duymadığınız birkaç kitaptan bahsettim. Eğer beğendikleriniz olursa ve satın alıp okursanız yorumlarda bana yazarsanız çok sevinirim. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.